Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir mobilde yeni bir online maçday bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Manchester United kadromuzla sahaya çıkıyoruz. Rakip gelmek üzere, bin yüz dört derecelik rakip geldi. Kadromuzu bu şekilde ayarladık arkadaşlar. Manchester United'lı oyunculardan tamamen e, Manchester'ı seçtiğimiz için de direkt hepsi yukarıya bakıyor. Hemen rakip takımın kadrosuna da şöyle bir gösterelim. Barcelona ağırlıklı bir kadro kurmuş. E, formalara da bir bakalım, bir karışıklık olmasın. E, tamam, siyah kırmızı olsun. Onayla dedik, maçımıza gidelim bakalım. Manchester United kadromuzda sahaya çıkıyoruz. Her zaman dediğimiz gibi bol gollü, bol pozisyonlu güzel bir maç olması dileğiyle ilk maçımız Matchday'deki bütün futbolcular sekiz yüz puan veriyor arkadaşlar. Eğer iki maç galip gelebilirsem direkt iki maçta Matchday'i bitirebiliyorum arkadaşlar. Bakalım, göreceğiz. Haydi bakalım maçımıza gidelim. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Bakalım bağlantı sorunu olmaz inşallah diyelim. Türk Telekom Arena rakip takımın sahasındayız. Biz deplasmandayız. Haydi bakalım. Forlan'ın vuruşuyla başladık. Araya giremedik. Nasıl giremedik? Van Basten bu arada sağ açıkta mı oynuyor ya? Çok ilginç. Maguire. Hata geldi Maguire'dan. Marco Van Basten. Johan Cruyff. Kaleci De Gea. Çok iyi. Şimdi bir kontra olur mu? İlk tehlikeli atak. Rakip takımdan geldi. Fırtına gibi başladı. Peki bir plasemiz yok mu? Rashford. Marcus Rashford. Olmadı. Güzel bir plase vurduk ama çok uzaktı mesafe. Dönmedi. Aslında falsosu çok iyi Rashford'un ama çok da iyi dönmedi. Bir verkaç geldi. Oturdu mu? Oturdu. Marcus Rashford. Plasesini vurdu. Olmadı. Oliver Kahn'da kaldı. Oliver Kahn plase yakından çok kolay plase yemiyor ya. Yani tabiri caizse burun vurmak lazım. Abanmak lazım o mesafeden. Aslında e, plase biraz riske giriyor. Savunmacı kaleci çünkü çok fazla açılmıyor. Savunmacı kalecilerin hangisi olduğunu da bilmek lazım. Plase kolay kolay yem-, yemiyor yani. Rashford indirir misin? İndirdi. Ryan Giggs. Andy Cole. Rashford'un önüne doğru. Marcus Rashford. İkidir çok pozisyon buluyoruz. Tehlike oluşturduk. İlk tehlike rakipten geldi ama onun hemen havasını söndürdük tabii ki.
Ataklarımızda havasını söndürdük. Şimdi Robson biraz ayağından açtı ama toparladı. Marcus Rashford. Andy Cole kaçtı. Andy Cole vurdu. bir sıfır. Perdeyi açtık. Dakika on dokuz. Yani birde olmadı, ikide olmadı. Üçüncüde Andy Cole dedi ver topu bana Rashford. Tecrübe gör dedi resmen orada Rashford'a. Beckham. David Beckham. Bir ölü yaprağımız yok mu peki? David Beckham. Bir fantazi vuruş denedik ya. David Beckham'la aslında top güzel döndü ama çok fazla döndü dışarıya doğru. Lindelöf indirdi, bravo. Scholes, Iniesta geldi aldı. Iniesta Irwin'e doğru, tamam. Tamam tamam güzel. Bu arada oyun akıyor arkadaşlar. Ryan Giggs Andy Cole'un önüne doğru biraz fazla açıldı be. Biraz fazla kaçtı. Nakata. Oyun çok güzel arkadaşlar. Hiç kasma yok. Gram kasma yok. Gram. Forlan bu arada. Forlan. bir bir. Forlan'ı durduramadık. bir bir oldu. Hemen santra atağımızı yapalım. Andy Cole. Biliyorum. Savunmacı kaleciydi. Yapmamam lazımdı bunu. Savunmacı kaleci olduğu için. Ryan Giggs. Scholes. Döndüm ortaya, dönemedim. Şimdi Irwin sen dön. O da dönemedi. Maguire top yine bizde. Tamam. Sakin. Ryan Giggs. Rashford'un önüne doğru. Andy Cole içeride. Nasıl bir pas o ya? Çok kötü. Pozisyonlara girdik ama atamadık. Bayağı bir pozisyonumuz var aslında. Ryan Giggs. Verkacı yaptık. Marcus Rashford. Marcus Rashford aldı sağ ayağının içine. Marcus Rashford bu sefer attı. Bir de olmadı, iki de olmadı. Üçüncüsünde Marcus Rashford ilk yarının son dakikalarında iki bir öne geçirdi takımını. Ryan Giggs bir verkaç. Andy Cole kaçtı. Andy Cole yetişemedi. Yetişemedi. Defans girdi. Hata geldi. Hata geldi. Orta. Andy Cole üç yaptı. İlk yarının son saniyelerini bir anda iki gol birden yedi gerçekten. Soyunma odasına bak aynen. Bayağı morali bozuk gidecek dedim ki topa vurdu zaten. sekizde beş yapmışız. Haydi bakalım. Andy Cole'un vuruşuyla maça başladık. İkinci yarıya. Hemen santra taktiğimizi yapalım bakalım. Olmadı.
Olmadı. Ruben Dias. Top yine bizde mi? Bizde. Marcus Rashford. Bir plase oradan denedik. İlk yarı, ilk maçın başlangıcında bir tane denemiştik. Olmamıştı. Beckham. Ortada Ryan Giggs boştu ama atamadık ona. Rakip takımdan da hata geldi. Marcus Rashford, Andy Cole kaçıyor. Rashford kendi gitti. Marcus Rashford! Çok güzel bir şut vurdu ama dışarıya gitti. Marcus Rashford, Andy Cole da kaçıyordu aslında ama bir fantezi şut denedik yine. Beckham, Scholes, Ryan Giggs. Hoca bir şey yok mu orada? Yok dedi. Devam dedi. Bir şey yok. Nizami bir dokunuş dedi. Mateus. Araya girdi Wan-Bissaka. Ryan Giggs, Scholes. Mateus kaç. E, Mateus diyorum ya. Rashford kaçtı. Mateus önümdeydi. Rakip takımdan yine hata geldi. Rakip takım top yapamıyor bu arada. Beckham parmaklarının ucuyla dokundu. Andy Cole. Andy Cole. İyi vurdu ama Oliver Kahn güzel yer tuttu. Bir oyuncu değişikliğine gidelim artık ya. Süper yedeklerimizi oyuna sokalım. Martial'le Greenwood'u yedeklerde bekliyor. Yani enerjileri bitmedi ama değişiklik iyidir. Oyun durduğu anda Ryan Giggs Andy Cole'un önüne doğru. Andy Cole sever böyle pozisyonları. Yapma be Andy Cole. Ben biraz gerçi çok fazla bastım galiba şut gücüne. Bir oyuncu değişikliğine gidelim. Martial'ı alalım. Greenwood'u alalım. Ee, Bruno Fernandes'i alalım. Tamam. Değişikliklerimizi yaptık. Süper yedeklerimizi aldık. Bruno Fernandes süper yedek değil ama onu da almak istedim. Ryan Giggs'i çıkarttık. Haydi bakalım değişikliklerle neler yapacağız şimdi. Beckham. Solda bir boşluk. Scholes. Martial. Bruno Fernandes. Ah be! Greenwood'un önüne geçmedi. Çok güzel paslaştık. Olmadı. Şimdi yine geliyoruz. Bruno Fernandes. Lan ne oluyor? Şşt. Saçmaladı biraz orada. Paslar yerini bulmadı. Scholes. Oyun akıyor ya. Akıyor, akıyor. Bir ver kaç. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Oralardan gerçek hayatta da çok muhteşem golleri var. Hele ki bir iki hafta önce muhteşem bir gol atmıştı arkadaşlar. Oradan hatırlayanlarınız vardır belki. Gerçekten Bruno Fernandes de çok iyi bir ayak. Muhteşem şutları, öyle uzaktan muhteşem golleri var. dört bir yaptık. Beckham.
Bir verkaç. Martial kaçtı. Çekti soluna. Martial affetmez. beş oldu. beş oldu. Süper yedeklerimiz şov yapıyor. Greenwood, Martial, Bruno Fernandes oyuna girdikten sonra bir anda iki gol birden bulduk. Bir üçüncüsü neden gelmesin ve yaptık verkacımızı. Bir tane de Greenwood'un topunu son anda engellemişlerdi zaten. Çok güzel bir verkaç yapmıştık. Bu arada Lewandowski'ye doğru De Gea çıktı, aldı. İndir Scholes. Van Basten, Lewandowski. Yapmayın, yapmayın. Greenwood. Şimdi Beckham. Tekrar Greenwood. Tekrar Bruno Fernandes. Bruno Fernandes otursa var ya. Otursa muhteşem bir gol olacak. Derken maç bitiyor. beş bir kazanıyoruz. Net bir skor. Çok da gol kaçırdık arkadaşlar. Gerçekten çok gol pozisyonlu. Çok gollü. on dört şut çekmişiz. yedisi kaleye bulmuş. yüzde seksen isabetli pas. Rakip takım çok fazla iyi değildi. yüzde otuz sekizde kalmış. yüzde altmış beşte isabetli pası varmış. Gerçekten e, net bir skor oldu bizim için. E, baktığımız zaman yani rakip takım çok fazla oynayamamış ya. İstatistikleri bayağı bir kötü. Hemen kaç derece almışız ona da bir bakalım. İleriye dedik. bin yüz derecesi vardı. Çok fazla derece vereceğini zannetmiyorum. E, bin dört yüz altmış üç derece vermiş. Yani çok fazla zaten beklemiyordum arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Bol gollü, bol pozisyonlu. Dediğimiz gibi e, videonun başında o şekilde bir maç oldu diyebilirim. Güncelleniyor diyor. Rakip gelmek üzere. bin üç yüz dört derecelik Burak Eren adında bir kardeşimiz geldi. United kadromuzda ikinci maçımızda sahadayız arkadaşlar. Kadromuz direkt yukarıya bakıyor. Aynı kadroyu hiç bozmayacağız. Rakip takımın kadrosuna bir bakalım. Bayern Münih ağırlıklı değil. Hatta Bayern, direkt Bayern Münih'in kadrosunu kurmuş. Formalarımız da beyaz, siyah olsun. Tamam. Karışıklık olmasın. Onayladık, maçımıza gidelim. Rakip takım Bayern Münih'i kurmuş. Sadece bir Roberto Carlos farklı bir oyuncuydu. Yanlış görmediysem diğer oyuncuların hepsi Bayern Münihli oyuncuydu. Yani direkt yukarıya bakıyor demek bu oluyor performansı. Moral bakımından. İnşallah her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar bol gollü, bol pozisyonlu güzel bir maç olması dileğiyle maçımıza gidelim bakalım. Vodafone Park çıkış yok demiş. Bayağı iddialı bir cümle. Çıkış yok. Rummenigge'nin vuruşuyla maça başladık.
Araya girdik mi? Girdik. Ryan Giggs. Kimmich'te kaldı. Şimdi Scholes araya girdi. Sağda güzel bir baş, boşluk. Robson. Andy Cole. Rashford. Andy Cole tekrar Rashford'un önüne doğru ama Rashford zaten yerini alamamıştı. Robson geride kaldı ama top bizde, tamam. Sakin, sakin. Sakin abi, sakin. Abi nereye attım be? Yine top bizde. Karşılıklı pas hataları. Marcus Rashford. Nereye gittim top? Oha, top nereye gitti be? Dağlara taşlara gitti be. Sakin. Kimse yok. Robson. Beckham. Ryan Giggs. Abi şu basit topları nasıl kaptırıyoruz böyle ya? Sakin, sakin. Ryan Giggs. Rashford kaçtı ama biz onu tahmin edemedik. Andy Cole. Marcus Rashford. Marcus Rashford. Bir an dedim acaba dışarıya mı gidiyor? Falso aldı, döndü. Çatala doğru. Marcus Rashford'dan güzel bir gol izledik. Çok iyi vuramadı ama ben o yüzden bir böyle kaldım dedim, dışarıya gidiyor galiba. Andy Cole. Andy Cole çekti soluna. Andy Cole. Böyle pozisyonları gerçekten Andy Cole affetmiyor arkadaşlar. Geldim mi? Zıbam. Kolay kolay kaçırdığını görmedim. Andy Cole süper yedek bu arada, biliyorum arkadaşlar ama ben oynatmak istedim. De Gea için çok kolay bir top oldu bence. Çok rahat aldı topu. Scholes'a doğru güzel başlattık maç topu. Andy Cole ver kaç yaptık. Marcus Rashford kaçtı. Marcus Rashford. Pozisyon devam edecek mi? Devam edecek. Orta gelsin. Andy Cole. Andy Cole. Andy Cole affetmiyor. üç sıfır maça çok iyi başladık. Fırtına gibi başladık. Dakika yirmi yedi. Fırtına gibi bir maç oldu. Başlangıç oldu yani. Beckham. Scholes. Andy Cole verkaç oturur mu? Ah be. Ryan Giggs. Tekrar Andy. Ah lan, parmakların ucuyla dokundu ya. Çok iyi geldik. Al, al koçum Robson. Hadi Robson. Hadi Robson. Rummenigge ne yaptım be? O Rummenigge'ye geçeceğini tahmin etmedi bence. Rummenigge'ye geçeceğini tahmin etmedi. Dokun. Paul Scholes. Andy Cole'u gördük ama çok zor bir top. Aynen. Alaba girdi araya.
Robson alır mısın? Alamadık. Lindelöf. Karşılıklı pas hataları devam ediyor. Rummenigge. Coman. Kingsley Coman. Free kick mi verdi? Bana mı foul var? Ha, aynen bana foul var. Coman çünkü bir böyle itiraz eder gibi bir hareket yaptı orada. Foul. De Gea. İlk yarı bir gol daha bulabilir miyiz acaba? Bakalım ilk yarı sonlarına doğru geliyoruz. Beckham. Robson sol ayağını iyi kullanır. Biraz fazla bastık. Biraz fazla bastık Robson'la. İyi düşündük ama şut barını biraz fazla doldurduk. Bissaka sakin bir top. Çok rahat. Tamam. Robson yine geliyoruz. Andy Cole. O nasıl bir kontrol Andy Cole. Artık son saniyeler mi? Bir atak daha mı gelecek rakip takımdan? Derken bitirdi hoca. İlk yarı üç sıfır bitti. yüzde altmış güzel. İkinci yarıya Andy Cole'un vuruşuyla maça başladık. Douglas Costa. Bayağı bir Thomas Müller. Thomas Maguire. Çok dikkatli orada. Maguire. Scholes. Ortada boşluk Ryan Giggs. Andy Cole kaçıyor. Andy Cole gidiyor. Andy Cole gidiyor. Andy Cole gidiyor. Andy Cole dört sıfır yaptı. Hat-trick mi oldu ya? Aynen hat-trick oldu. Andy Cole bir tane Rashford attı. Karıştırdım ama bilmiyorum. Hat-trick oldu galiba. Bissaka solda güzel bir başlık Irwin'e doğru. Önünde hemen Marcus Rashford, Ryan Giggs, Andy Cole'a doğru. Andy Cole, Ryan Giggs'in önüne doğru. Ah be! Çok ince bir pas. Çok ince bir offside arkadaşlar. Gerçekten ince bir offside. Çok güzel atak. Hazırlanış bakımından çok güzel bir gol olacaktı ama offside'a yakalandık. Thomas Müller, Bissaka dikkatli. Hata yapma Bissaka. Aman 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 sakin. Maguire, Irwin, Rashford ortada iptal oldu. Ryan Giggs şimdi Andy Cole'a doğru. Andy Cole. Andy Cole bugün neler yapıyorsun Andy Cole? Durdurulması çok zor Andy Cole. beş sıfır net dakika altmış iki. Andy Cole bir alkışlatalım ya Andy Cole'u. Andy Cole'u bir alkışlatalım ya. Hak etti bence. David Beckham. Vallahi kendi adamımıza çarptı. Ne oluyor? Rummenigge offside yok mu hoca? Var, offside var. Tamam, offside var. Offside. Aynen. Bir oyuncu değişikliğine gidelim. Andy Cole'u bir alkışlatalım arkadaşlar ya.
Tamam. Bruno Fernandes'i de aldık. Andy Cole dört golle maçtan çıkıyor. Alkışlatıyoruz kendisini. Maguire'a doğru geldi top. Şimdi kaptık yine çok hızlı bir şekilde, çok etkili bir şekilde çıkıyoruz derken kaptırdık. Çoğalamadık daha doğrusu. Şimdi Rummenigge'nin önünde. Rummenigge affetmedi Rummenigge. Yani bir pozisyon buldu. Onu da gole çevirdi. Tebrik etmek lazım. Greenwood, Bruno Fernandes, Martial, Bruno Fernandes vurdurmadı. Alaba vurdurmadı. Patrick Vieira. Bir verkaç mı denedi orada? Verkaç denedi ama Maguire çok dikkatli. Beckham. Yukarıda Scholes, Greenwood. Bruno Fernandes verkaçı oraya yapmadım ama neyse. Martial'le yapmak istedim ama orta sahaya doğru gitti top. Bir hata daha. Çok fazla hata yapmaya başladı rakip takım. Greenwood. Greenwood! Güzel bir gol atıyor. Ceza sahası dışından hiç beklemiyordum o şutu. Yani rakip takım hiç beklemiyordu. Ani bir şutla artık son saniyeler altı bir oldu. Yani rakip takım da saldı artık. Diyebiliriz. Saldı diyebiliriz yani. Greenwood indirebilir misin? Bir pozisyon daha olur mu? Olmadı. Artık son saniyeler derken maç bitiyor. altı bir kazanıyoruz. Net bir skorla gerçekten. Hemen istatistiklere bir bakalım. dokuzda yedi. yüzde seksen bir isabetli pas. yüzde doksan elli dokuzda topa sahip olma. Rakip takım isabetli pas oranı yüzde altmış bir. Bayağı düşükte kalmış diyebilirim. üçte iki yapmış. üç pozisyona girmiş. Bir tanesi gol oldu. Birer kurtarış var. Yani Vodafone Park çıkışı yok demiş ama bir de kaç derece almışız ee, ona bakalım. Vodafone'dan farklı bir şekilde çıkmış olduk. Kaç derece? yedi derece almışız. Yani bin üç yüzün üstündeydi ya derecesi. O yüzden biraz daha fazla derece gelmiş ilk maça göre. Evet arkadaşlar, videom burada noktalanıyorum. Gerçekten muhteşem maçlar oldu. İki e, maçta da e, muhteşem goller, muhteşem pozisyonlar, çok farklı bir skorlar ortaya çıktı. Ben keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.